Merhaba, merhaba. Kansızlık konusunu işleyeceğiz. Neden bu hafta bu konuyu işliyorum? Sizden bu konuda o kadar çok soru geldi ki, evet, YouTube kanalımda yorumlar bölümünde sorulan sorular arasında en fazla konu kansızlık olunca bu konuda bir program düşündüm. Ve yine yüzlerce makale tarayarak onların içerisinden süzülmüş hap bilgileri getirdim. Evet, kansızlık. Kansızlığın beş tane sebebi var. bir. Demir eksikliği anemisi, yani demir eksikliğine bağlı kansızlık. iki. B on iki vitamin eksikliğine bağlı kansızlık. üç. Folik asit eksikliğine bağlı kansızlık. dört. Kan kaybetmek. beş. Kemik iliği hastalıkları. Kansızlığın belirtilerini konuşacağız. Ee, tedavi nasıl oluyor ona bakacağız. Kansızlık hissettiğinde bir insan hangi doktora gitmeli onu size söyleyeceğim. Son bölümde de kansızlıktan korunabilmemiz için bazı böyle çok basit pratik beslenme tekniklerinden söz edeceğim. Şimdi değerli konuklar, sevgili takipçilerim, vücudumuzda on yedi on sekiz trilyon hücre var. Yani biz hücrelerden oluşuyoruz. Bu hücrelerin yüzde sekseni kanımızda serbest dolaşıyor. Ve bu yüzde seksen hücrenin de büyük çoğunluğu oksijen taşıyor. Evet, kanımızın içerisinde oksijen taşıyan hücreler. Bunlar al yuvarlar. Bir başka deyişle eritrositler. Ee, bu eritrositlerin sayısının az olması ya da fonksiyonunun az olması kansızlığa neden oluyor. Oksijen taşıyan bu hücreler e, hemoglobinle bağlanıyor. Hemoglobini oluşturan da demir. Dolayısıyla yediğimiz yemeklerden aldığımız demir, ki yediğimiz yemeklerde o kadar çok ki az sonra buna değineceğim. E, demir oksijeni taşıyan maddenin dolaşımda var olmasına yardımcı oluyor. Birbirine bağlantılı. Ya özetle akciğerden oksijeni alan hücreler bütün dokulara bunu taşıyor. İşte bu taşınma sırasında sayıda azalma, taşınma sırasındaki noksanlıklar kansızlığa neden oluyor. Biraz daha açalım, biraz daha söyleyelim. Nasıl tanıyabiliriz? Oradan bakalım.
Halsizlik, yorgunluk, konsantrasyon eksikliği, dikkat dağınıklığı, çocuklarda, erişkinlerde, ileri yaşlarda anlama güçlüğü, okuduğunu, anladığını hatırlayabilme güçlüğü varsa bu bir kansızlık sebebi olabilir. Fakat sadece bunlar değil, yukarıdan aşağı taradığımızda saç dökülmesi, kaş dökülmesi, tırnaklarda kırılma, kaşık tırnak haline alması, yani bu düzgünlüğünün bir anda ters dönmesi, kolayca kırılabilmesi. Gidelim dudaklarda kuruma, dudak kenarlarında kuruma, çatlaklar. Girelim ağzın içine, ağız içi yaralar, sık aft çıkması, boğaz ağrısı, dilde ağrı, yutkunma güçlüğü, kalp hastalıkları, kalp yetmezliği, çarpıntı, nefes darlığı, böbrek yetmezliği ve eklem sorunları, romatizmal hastalıklar, yaygın ağrılar. Ne kadar çok belirtisi var, değil mi? Ama bu belirtilerden biri, ikisi, üçü varsa gideceğiniz doktor, aile hekiminiz, bir dahiliye uzmanı. E, o sizi dinledikten sonra bir fizik muayene yapacak. Bunu siz de kendiniz evde yapabilirsiniz. Göz altları, bu bölgenin, o konjüktiva dediğimiz o bölgenin normal koşullarda kıpkırmızı iken pembeleşmesi ve renginin açılması. Hemoglobin düştükçe, kandaki hemoglobin seviyesi onun altına düştükçe renk değişikliğini görebilirsiniz. Hatta elinizde de görebilirsiniz. Elinizi şu şekilde yapın. Burada o çizgiler var. Şimdi görüyorsunuz kıpkırmızıdır, pembedir. Onun beyazlaşması. O eğer beyazsa bilin ki hemoglobininiz yedi gramın altında. Peki ne demek hemoglobin yedi gram, on gram? Normal değerleri kan sayımında, basit bir kan sayımında hemoglobin değeri erkeklerde on dört, kadınlarda on iki gram bölü desilitre olmasını istiyoruz. İşte bu değerlerin altına düştüğünde bir kansızlık söz konusudur. Şimdi kansızlık saptandıktan sonra bunun nedeninin araştırılması, öğrenilmesi son derece önemlidir. Eğer hemoglobin eksikliği varsa, yani bir kişide kansızlık varsa Doktorumuzun şuna bakması gerekiyor. Bu kansızlık acaba kayıptan mı kaynaklanıyor? Yani gözle görülebilen bir kanama artışı olabilir. Mide kanamasıdır. Büyük abdestinden, idrarından kırmızı koyu renkli e, kan gelebilir. Ya da gizli kanama olabilir. E, uzun süren adetler, adet süresi, ara kanamalar kadınlarda özellikle on dört ile elli yaş grubu arasında en çok görülen sebep. E, ya da hemoroid kanaması. Kişi büyük abdestinde herhangi bir kanama göremez ama hafif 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 e, hemoroid nedeniyle ya da kalın bağırsaktaki iyi huylu oluşumlar nedeniyle orada lipomlar olabilir. Küçük küçük böyle ileri yaşlarda kanserleşme riski yine taşıyan oluşumlar olabilir. Dolayısıyla gaytada gizli kan tespiti de son derece önemlidir. Kansızlığın bir başka önemli sebebi de kemik iliğinde yapımı gerçekleşen kan hücrelerinin kemik iliğindeki hastalıklar nedeniyle bu yapımı gerçekleştirememesi. Dolayısıyla bu kansızlık işte beraberinde bir takım işte kan kanseri gibi, kandaki bazı hastalıklar gibi tablolar nedeniyle gerçekleşebilir. Dolayısıyla inceleme sırasında aile hekimi, dahiliye uzmanı gerekirse bir hematoloji uzmanından yardım isteyecektir. Bir basit cam üzerine yaymayla, periferik yayma tetkikiyle burada acaba kemik iliğinde oluşum aşamasında bazı hastalıklar var mı? Onu rahatlıkla tanısını koyabilir. Gerekirse kemik iliğinde işte biyopsiler vesaire gibi bir takım ilave testlerle bu araştırılabilir. Tabii ki en çok görülen demir eksikliği B on iki ve folik asit eksikliği demiştim programın başında. Şunu unutmayalım. Demir bir takviye ürün değildir. Demir yediklerimizden alabileceğimiz bir maddedir. E, hayvansal ve bitkisel ürünlerde bolca olabilir. Yani bir kişinin demir eksikliğine yakalanabilmesi, demir eksikliği kansızlığı olması aslında çok zordur. Şöyle bakalım, kırmızı etten, ki o ete kırmızı rengini veren de demirdir. Kırmızı etten başlamak üzere tavuk, hindi, balık, yumurta, bütün bu ürünlerde bol miktarda demir vardır. Öbür taraftan bakliyatta vardır. Nohut, fasulye, bezelye, barbunya'da bolca vardır ve rengi yeşil olan bütün sebzelerde demir bulunmaktadır. B on iki ve folik asit eksikliği de oldukça önemli bulgularla seyreden eksikliklerdir. Ee, bu Konuda inceleme yine kan değerleriyle yapılabilir. Tabii B on iki ve folik asit o al yuvarların çekirdeklerinin yapısında rol almaktadır. O nedenle özellikle nörolojik sağlığımız için, vücuttaki birçok metabolizma ve enzim hareketleri için gerekli maddelerdir ve gıdalardan da rahatlıkla alabiliriz. Geldik son bölüme. Başta da söylemiştim. Demir eksikliğinden korunabilmemiz için, kansızlıktan korunabilmemiz için şu ürünleri mutlaka beslenmenizde bulundurmalısınız. Et ve yanında roka, yani kırmızı et ve roka. Hatta rokanın üzerine limon sıktığınızda etin emilmesini arttıracağı için size olumlu geri dönüş olacak. İkincisi kuru üzüm ve fındık. Bir tarafta demir, bir tarafta da bitkisel protein alabilirsiniz böylece. Ee, sizi kansızlıktan koruyacak bir üçüncü e, örnekte yumurta ve beraberinde domates. Sabah kahvaltısında bir haşlanmış yumurta ve beraberinde de e, böyle bir orta boy domates. E, hem demir hem de demirin emilimini arttıracak C vitamininden zengin domates. Pekmez ve yanında yeşil biber ya da maydanoz ya da kuzu kulağı ya da tere. Dikkat ederseniz bir tarafta demir içeren bir madde, yanında da C vitamini ağırlıklı bir ürün. Dolayısıyla demir ve C vitaminini birlikte almaya özen gösterdiğinizde demir eksikliği sorunuyla karşılaşmayacaksınız. Böylece dünyanın en büyük sorunu olan, dünyada en çok görülen hastalıkların başında olan demir eksikliği anemisinden korunabileceksiniz. Ama şunu unutmayın. Sağlık için, sağlıklı yaşam için önce bir mucizeye sahip olduğumuzu ve bu mucizenin içindeki on yedi, on sekiz, yirmi trilyon hücrenin hep bizim için çalıştığını unutmayacağız. Evet, sağlıklı günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Lütfen bu bilgileri paylaşın. Not alarak, izleyerek ve bazen de bana sorarak izleyin. Her türlü sorunuzu yanıtlamaya hazırım. En geç bir gün içerisinde size döneceğim. Ve abone olduğunuz için hepinize çok teşekkürler. Minnettarım. Hadi hoşça kalın.